Geçti hala işleri bitmedi mi orada lak lak lak. Sesleri kesildi, hadi çıkalım.
Çanta istemiyorum değil mi?
Çantam abi.
Orada.
Evet, hala köpeklerle parktayız. Sıçtırıyoruz. Kaldırmıyoruz. Hepsi bu çöp yerini alacak. Oo ne marifet be. Hepsi çingene suratlı. Siyonist bunlar. Hepsi oyun parkına. Hepsi satanist büyücü sinek cadısı. Bok. Bok büyüsü cadısı. Tekrar e- eski tekrarlar. Çıkışında karşılama.
Buradan gidiyoruz.
Buradan gidelim hadi.
İyi. İyi.
Buraya doğru gelecek.
Boş ver. Boş ver tatlım.
Oo çayımızı terk ettik. Aferin kızı, öyle yap. Aferin. Oo burada karşılayacağız.
Değil mi? Tamam, orası orası. Buradan geçiyorsun.
Mama kutusunda uyuşturucuyla yakalanmışlar.
Oradan geçelim.
Biraz uyuşturucu yok mu sat? Ha? Fuat Avni Orhon için. O videoyu paylaştım diye fırlama oldular, gücü gösteriyorlar kesinlikle. Sadece kapı yok, sümüklü böcek izleri. Evlatlarını